Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız. Arkadaşlar benim ilk videom. Lütfen like atıp abone olabilir misiniz? Şimdi bir tane etkinliğe girelim. Sizlerle beraber. Bir tane gerçek rakip. Bu arada arkadaşlar kadromuz bu. Biraz kötü mü bilmiyorum. V S'ye gelmek isteyenler bana istek atabilir. Adım burada. Bana istek atın abi, V S atarız. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha çok video çekeceğiz. Şimdiden videomuza geçelim. Maça bağlanalım. O bu arada güçlü bir rakip geldi. Arkadaşlar maç durumu kaç kaç biter? Tahminlerinizi yoruma yazın. Hadi ben bismillahirrahmanirrahim. Oo, Osimhen iyiymiş ha. Kaleciler bilmiyorum ya. Kötü bence biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık arkadaşlar. Redmond. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçeliyim. Geliyor arkadaşlar. Girer mi? Aga be. Arkadaşlar bir şey olmaz. Direkt oldu. Allah nasip etmedi. Bu arada arkadaşlar adam biraz sağlam. Dayanmaya çalışacağım. Kaç şurada ayağına? Helal. Alisson. Rakip açtı ortaya arkadaşlar. Osimhen. Top. Şu adamı atalım. Muhammed Salah bıraktı. Nathan Redmond. Redmond. Abi bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun Redmond? Abi adamlar vallahi de. Lan adam düz gidiyor. Adam düz gidiyor ya. Zil çaldı bu arada. Şöyle verdik mi? Çok iyi. Lan bu adama pas vermedim. Sen niye ona verdin ya? Ya abi ataktaydık ya. Püh, çöpe gitti. Yapmayın be.
Muhammed Salah. Çok iyi bıraktık. Çok iyi arkadaşlar. Birinci golümüzü attık. Yes. Arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum yoruma yazar mısınız be? Arkadaşlar daha P U B G falan da oynayacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar yarın hangi video gelsin? Yazar mısınız yorumlara? Tabi izlenirse. Arkadaşlar gelir mi? Vay anam vay. Abi bu ne ya? Ples atmak istiyorum sadece doksana güzel bir ya. O da olmuyor. Arkadaşlar be. Haydi bakalım. Hadi. Ronaldo. Aslında plas atacaktım da oraya gidip. Neyse. Yarın da P U B G videosu çekeriz. Abi ya. Adama var. Kayacağım ayağına. Çok iyi.
Beni de alsana Emir içeri.
Arkadaşlar işte oynuyorum şu anda. Olmadı. Ya birader orada eşeklik yaptım farkındayım. Abi çok kötü. Helal. Lan Redmond'a ver oradan ya.
Dayı oğlum lütfen aç. Neyse tamam hadi.
Arkadaşlar şu anda yürüyorum. Yürüyor. Çok güzel. Ver oradan Salah. Mükemmel. Oh be. Çok da güzel vurmuştum orada ya. Şu adama pas versem ne olur? Şu adama. Gelir mi? Vallahi de geldi ya. Abi işte budur be. Joao Felix. Uf, çok da güzel attım ya. Arkadaşlar bu arada yakında yüzümü de göstereceğim yani. Videolarımızda.
Arkadaşlar şöyle bir gideceğim. Benim işim gol için değil abi. Güzel gol atıp vur abi. İşte bu kadar. Yani birader. Arkadaşlar bu kanal bu arada para için falan değil. Sadece eğlenmek için açtım bu kanalı. Sizlerle beraber. Bu kanal hepimizin kanalı. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu arada Roblox videoları falan da çekeceğim. Haydi. Bir tane daha bir gelir mi? Abi buradan gelir mi ya? Like atanlar için. Olmadı be. Tüh. İnanmıştım. Abi Ronaldo falan orada ya. Abi kararsın, vuruyorum. Çok kötü vurdum ya. Orada bir arkadaşlar bu bu FIFA'da ben hala önleri ön işte anlayamadım. Ölü yaprak ve dalan şut var mı? Onu soruyorum. Bir yorumlara yazabilir misiniz? Arkadaşlar maç bitti bu arada konuşa konuşa. Çok iyiyiz. Arkadaşlar hatta sizler de I D'nizi falan verin başka oyunlarda. Oynayalım sizlerle beraber. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar benim kadroma ne gerekli şu anda? Şu M O'ya ne alayım göbeğe Havertz yerine? Lütfen onları da yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.